Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle E T S ikide ee, nereden nereye gidecektik unuttum. Paris'ten Calais'a gideceğiz. Londra sınırına. Ama Londra'ya gitmeyeceğiz. Londra sınırına gideceğiz. Calais'e gideceğiz. Yolculuğumuz üç saat kırk dakika sürecektir. Paris'ten başlayacağız Calais'e kadar. Hadi başlayalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı da unutmayın.
İyi seferler.
Başlıyoruz. Teşekkür ederiz. Hadi gidelim. Sık. Ee, yolculuğumuz doksan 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 saat sürecek. üç saatlik yolculuk doksan saat sürecek benim. Konuşamamazlığım. Yolculuğumuz üç saat kırk dakika sürecek.
Diyor lan bu.
Onu iki dakika.
Sola dönün.
iki yüz altmış dokuz kilometre.
Sola dönün.
Çarşamba sabah dörde on beş geçe çıktık. Allah izin verirse bir kuyruk muyruk bir bekleme bir süresi olmazsa çarşamba günü saat sekizde falan oradayız. Saat üç saat otuz altı dakika sonra işte.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Tamam, hazırlanacağım. Tırımız Scania. Scania.
Sağa dönün.
Scania. Dönelim bakalım. Evet.
Sola dönmeye hazırlanın.
Sola dönmeye hazırlanacağız. Evet, sola dönelim.
Sola dönün.
Ölüyorduk. Dakika bir gol bir yapıyorduk. İlk defa. Daha yeni fren. Ben niye konuşamadım? <laughs> Frene basmasaydım şak diye arabaya tosluyorduk. Aniden yoluna çıktık. Kabloyu koparacak.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Konuşmaktan kaza yapacağız. <laughs> Döner kav... Ne dedi? İkinci mi birinci mi? Allah aşkına onu...
Şimdiki çıkışı kullanın.
Ha. Lile. A, A bir yoluna hoş geldiniz efendim. Para yolunuzu, ücretinizi bilmem şirketimiz yapacaktır. Bir biz ne taşıyorduk? Biz yük tıbbi aşı taşıyoruz. Tıbbi aşı, maymun çiçeği aşısı taşıyoruz yüzde yüz. Paris'ten Calais'e gidiyoruz. beş saat sonra da mola vermemiz lazım da bizimki üç saat. İş gelirimiz on altı bin euro. O beni şeride sokmasaydı ben arkamdaki yükle arkamdaki otobüsü tosluyordum. Benle mi oynuyorsun? Ne yapıyorsun? Ben geçince sen geçiyorsun. Beni takip mi ediyorsun? Bir yere çarptım. Ne oldu?
Yavaş yavaş abi hayran.
O niye öyle parlıyor be? <coughs> Boğazım. Boğazım. Evet. Öndeki aniden fren yaptı. Tırımız full korunaklı. Kendi kendine fren yapar. Az önce o yaptı mesela. Az önceki de yaptı o. Kavşakta arabayı toslayacağım zaman orada da fren yaptı. Ondan sonra tırımız öyle fren yapar. Şeridimizi tutar. Bırakırız kendi ama sarhoş gibi böyle böyle gider yani. Böyle bir şeritte kalmaz. Böyle şak şuk şak şuk böyle şak şuk şak şuk gider şeridi. Şu çizgiyi ortalar yani. Öyle anlatalım. Çizgiyi ortalar. Basalım hadi. Hadi. yüz on. Hadi yüz yirmi. yüz otuz. Benim şeyi tutuşu. Ayım acemi yüz otuz bir.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Öndeki fren yapıyor. Öndekiler. Sağdan çıkacağız. İki tane anons verdi. Sağdan buradan çıkacağım mı? Çıkacağım ben.
Sağ çıkışı kullanın.
I'm sorry. Çok özür diliyorum. Çok. Acayip özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Görünmüyorsun. Çok özür diliyorum. Mini kamyona senin yüzünden kendimi vurdum. Sinyal halen yanıyor. Neden düzensiz kullanıyorum ben bu aracı? Evet, karşımızda H G S gibi bir şey var ya da H N P gibi. Evet, size hepinizi sollayayım da. Ya şerit yok. Sen niye beni sokmuyorsun, kaza yapacaktık. Öyle de tehlikeli. Şimdi biraz da şuradan geçelim, anlatacağım. Orada da tehlikeli. Mesela siz şimdi bu yol çalışması oldu diyelim, oluyor şey. Şeridi ayırdılar diyelim. Tam ortaya şerit yapmışlar böyle. Turuncu bir şeyle çizgi atmışlar. O zaman şerit takip sistemi olan araçlar sizi ne yapıyor? Ne yapıyor? Şeride sokmaya çalışıyor. Halbuki yanında duvar var. Onu görmüyor işte. Orada mesela şerit yoktu. Aynı şekilde beni yine şeridime sokmaya çalışıyor.
Allah Allah Allah.
Ha, azıcık da güvensiz diyebiliriz. Evet, yine basıyoruz. Önümüz boşken. Önümüz boşken deyince niye önüme araba çıkıyor benim? Niye böyle bir öyle bir şey deyince hemen tam tersi oluyor. Bak. Evet, yüz yirmi yaptık. Yokuş aşağı. yüz otuz beş. yüz otuz beş ne ya? yüz yirmi beş. yüz otuz. yüz otuz beş.
Dikkat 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 dikkat.
Hmm.
Eğer direksiyonu kırmasaydım gidiyorduk B M W'yi tosluyorduk. Bilmem kaç bin euro masraf açıyorduk kendimizi Fransa plakalı B M W'ye. İş. O on altı bin euro bu B M W'nin masrafını karşılıyorduk. Mecbur kaldım yani direksiyonu kırmaya. Bu kadar basit. İnanmıyorum. Fransa plakalı. Dikkat etsene, görmüyor musun ben şerit değiştirmişim hemen, o da direksiyonu kırın. Fransalı. Anlamadıysan eğer çeviri yapabilirim. Tamam mı?
Size yeni bir rota bulalım.
Bulalım. Buradan gideceğiz zaten normalde de. Öyle değil mi? Öndeki yol kapatmışlar, ne yapayım? Tık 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 tık. Evet, Scania. Önümüz boşken diyeceğim yine arabamız olacak. Birazdan belirlerler. Spawn yaparlar kendini. Öyle yaparlar. Tam tersi olur dediğimi. Benzin var. Uykumuz gelmiyor. Evet, duyduğuma göre bizim masraflarımız şirketimizin tarafından karşılanıyormuş.
Sorun değil.
Yani tamam, benim lafımı kesme.
Yeni rota aranıyor.
Kesme lafımı.
Düz ilerleyin.
Ben ne diyorum onu diyorum. Bak şimdi ben burada bir izni olacağım. Daha bitmedi. Yarısına gelmedi daha depo. Geldi. Ben dolduracağım yine. Yeter ama dolduracağım. Niye? Çünkü şirketimiz tarafından karşılanıyor. Motoru durmakta durduk, dordukmak.
Panathinaikos, e, Panathinaikos, e, Panathinaikos.
Üf, dordurduk. Enter tuşuna basılı tutun. Mazot fiyatı bir seksen. Yazık. Tamam yeter. Yakıt masraflarınız işvereninizin tarafından karşılanmaktadır.
Yeni rota bulunuyor.
Çok yanlış bir yerden gidiyorum gibi geliyor şu an. Hayır. La da da na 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 do ne ro ri no si.
Oh, oh. Paniğe sokuyor beni, paniğe sokuyor beni. Bak gazı kökledim şu an. Çok risk alacağım.
Yavaş yavaş abi hayran.
Oh. Otobüsü toslayacağız diye mikrofon dur şu an. Evet.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağdan çıkacağım. Ben bir şerit değiştireyim. Diyelim uyduk. Bu ne yapar bizi? Şeride sokmaz.
Sağ çıkışı kullanın.
Navigasyonu takip etmez. Gider. Çin'e kadar. Gider. Evet. Eğer bu videoya elli ile yüz ar-, elli ile yüz like arası like gelirse, em, farming videosu da gelecek. Farming Simulator modu. Mo-, modu. Farming Simulator. Konuşamadım. Farming Simulator oynayacağız beraber. Kariyer modu oynayacağız ama. Mod falan olabilir ama kariyer modu oynayacağız.
Sola dönmeye hazırlanın.
Eğer bu videoya elli ile yüz like alırsa desteklerinizi bekliyoruz. Bekliyoruz. otuz altı euro geçiş ücreti de ödedik. Şimdi siz diyeceksiniz sen bu doksan dokuz nokta altı milyonu nasıl yaptın? Orası hatta yüz milyonu ben harcadım geri. Tır falan aldım iki üç tane. İş yeri açtım.
Sola dönün.
Sola döneyim. Tamam canım. Nasıl emredersen ben de direkt...
Yavaş yavaş abi hayran.
Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Nerede kalmıştık? Of, o doksan dokuz nokta altı milyonu ben nasıl yaptım? Bir tane mod indirdim. Euro Truck Simulator altı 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 iki mudur nedir? Onu indirdim. Onun sayesinde yaptım. Yani işinize yarıyor. yüz milyon da hayatta bitiremeyeceğiniz için yeter size yani. Bir tane Volvo aldım. Mercedes aldım. Man aldım. Hepsi modifiyeli. Evet, konuşmaya daldık. Gazı köklemişiz. yüz yirmi gidiyoruz. Az daha keskin olsaydı viraj git giriyorduk arabaya. Sürtmeyle kurtardık. Mesela böyle bir viraj olsaydı arabaya girecektik.
Yavaş yavaş abi hayran.
Kaza yapacaktık. Arabanın sesi, kayma sesini duymadınız mı? Teker nasıl kaydı? Virajı dönemedik.
Like atmayı unutmayın, dediğim gibi farming videosu gelir. Eğer iki yüz elli like gelirse de Türkiye'ye gideceğiz. Tırlan. Avusturya Tirol'den Gonya'ya gideceğiz. Tırlan. Gonya, Gonya. Eğer iki yüz like gelirse. Tabi o video biraz daha uzun olabilir yani, normal. Eğer iki yüz like gelirse Gonya'ya gideceğiz. Gonya'ya. Tırlan. Yük götüreceğiz Gonya'ya. Eğer iki yüzden fazla like gelirse yani like'larınızı, desteklerinizi bekliyoruz. Evet, çok risk alarak demiştim. Önüme araba geldi. Yine şeridime girdim. Evet. Ya şunları sollayacağım. on tane araba geçiyor. Sanki sollamayayım diye geliyorlar. Tamam. İyi. Kıtır lan, kafa kafaya giriyorduk. Gerçek hayatta sakın denemeyin. Sakın gerçekte denemeyin. Please don't don't do this not in real. İngilizce bile söyledim. Evet. Niye öttü bu? Önde araba var diye mi? Ne yapacağız? Biz buraya mı gireceğiz? Biz niye buraya giriyoruz?
Düz ilerleyin.
Kim dedi? Navigasyon demiyor. Düz diyor. Düz diyor. Biz de ha yol şey. Ha duru görmüştür o beni. Yani gidecek değil, kör değil ya. Hah. <clears throat> Evet, son elli sekiz dakika. Tıp tıp su sesi, blop blop water sound, tıp tıp dörtlüleri yakma. Aa, geçtim senle dolu sokaklarda. İnanmıyorum. Dedim tam yol boş, sollamaya geçeyim. Bir de ne göreyim?
Ne olmuş ki? Önde yol çalışması var. Ha, ikili şerit olduğu için o burada kırmızı yanıyor. Onlar gelecek. Şimdi o beni bekleyecek. Ben mecbur buraya girmem lazım. Ben burada yirmi otuz saat müşteri teslimatı hemen istiyorum. Ne yapabilirim? Kuyruk var. Aa. Aa. <laughs> Tabii ki de konuşmuyoruz. Yoksa işimizi kaybederiz. Tamam canım. Getireceğim. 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 kırk altı dakika kaldı. Bekleyemiyor musun? Kuralları iş. Sakın gerçekte yapmayınız. Bu bir oyundur. Abo, bu kadar kuyruk var. Ben bu kadar kuyruğu bekleyeceğim. Nana. Abo, daha devam da ediyor. Daha arkada var. Tır dolu orada. Allah yardımcınız olsun, ne diyelim. Akşam çıkarsınız herhalde siz anca burada. Evet, yine gazı kökleri konuşurken. Aa, ateşe düştüm.
Düz ilerleyin.
Aa, aa, aa. Benden uzak dur sana. Kırmızı da geçti. Ben de geçerim. Tırlar geçebiliyor demek ki bu Fransa'da. Çünkü geçti yani. Ben de geçeceğim o zaman. Ben de tırım. O şu da geçti. Şu da geçti. V P C yazıyor önde. Ay. Ha, bunda durdu ama ben geçerim. Geçemem, önde polis. Oops. I'm sorry. I am çok sorry. Entschuldige me madame. Almanca da söyledim. Bir de İngilizce söyleyeyim mi? I'm sorry. Çok özür diliyorum. Evet. Son yirmi dakikamız Calais diyor. Böyle gitti. doksan diyor. Ah sıcak. Ah sıcak sıcak sıcak. Saat saat göstermiyor. Güncellemiyor telefon. Saat on saat sekiz, sekiz buçuk. sekiz buçukta sözde şu an hedefimizdeydik. Daha on beş dakika gösteriyor. <laughs> Müzik söyleyeyim. Geçtim senle dolu sokaklardan, ne hallere düştüm yaşanlardan.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Yorulmuşum bütün
Sola dönün.
hevesimden uzaklardan.
Eğer böyle devam edersem telif gelecek videoya, o yüzden susuyorum. Telif diye bir şey olmasaydı şu an on üç, üç dakika boyunca öyle söylüyordum bütün şarkıyı.
Düz ilerleyin.
Kuralları işliyoruz yine. Hmm. Sakın gerçekte denemeyin. Oyunda bile hasar veriyorduk. Ne kornaya basıyorsun, tamam be, video çekiyor şurada.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Döneyim mi?
Sağa dönün ve sonra düz devam edin.
Düz devam edelim hadi bakalım.
Düz ilerleyin.
Sakın gerçekte denemeyin. Dorse hasarı kim bana çarptıysa.
Sağa dönün.
Sağa dönelim.
Sonunda vardık.
Evet, sonunda vardık. Kazalı vardık. Belalı da vardık. Belalı varmadık. Kazalı vardık. Evet, varmış durumdayız şu anda. Bir yere. Tatminkar. dört yüz yirmi sekiz euro hasar cezası mı? Toplam on dört bin. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün sizlerle Paris'in bir yeri, Paris'ten Kalotina yok Kalotina Sırbistan. Paris'ten C ile başlayan bir yere gittik. Kanalıma, kanalıma, kanalıma abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Burası Panathinaikos, e, Panathinaikos. E,
Like atmayı unutmayın. Ee, dediğim gibi elli ile yüz like arası like gelirse farming kariyer modu gelecek. Eğer e, iki yüz like gelirse de tırlan Türkiye'den Almanya'ya, Innsbruck'tan Avusturya, Innsbruck'tan şeye gideceğiz. Nereye gidecektik? Türkiye. Konya'ya gideceğiz. Like atıp abone olmayı unutmayınız.